Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın biberlerim arkadaşlar. Canlarım benim, dölüyor. Hepsi de dölüyor hali. Şunları da o gün bahçeden getirdim, diktim. Olur mu olmam bilmiyorum canlarım. Bura evimin kıyısı bir şöyle. Bu arka taraf. Domateslerimiz de oluyor. Bursa'ymış domatesler arkadaşlar. Bakın. Görüyor musun? Cingil cingil maşallah. Şuna bir bak. Patlıcanlarım var arkadaşlar burada. Burada üç burun. Üç burun da çok güzel oluyor arkadaşlar kızartmaya. Bak döllüyor domateslerim maşallah. Bu yıl biberimin çoğu böyle acı biber oldu. Tohum alınacak şu marul. Bir tane orada ermiş arkadaşlar. Bakın şu kayınla diline. Komşu vermiş de buraya sokturdum arkadaşlar. Bahçede olmaya başladı işte çiçeğim. Bakın maşallah bakın. Ala düştü üzümlerimize. Eriyor hali. Görüyor musun? Bakarsan bağ olur, bakmazsan da olur dedikleri bu. Bin kere maşallah. İlaçladık arkadaşlar. Hastalık oluyordu. Bu yıl ilaç etti eşim iki kere. Oo, şurada daha çok üzüm vermiş Allah. Şuna bak maşallah. Bu yıl arı da yok inşallah yemez. Arı veriyor bizim üzümleri. Motorum arkadaşlar, motor aldım. Burada salatalıklarımız var. Dibinde var bir tane. Bak. Kapımızın önünde arkadaşlar. Görüyor musun? Bak, orada da var bir tane.
Aman anam anam. Şuna bir bak, şuna bak, kopardım. Bak bak ne olmuş. Kahvaltıda yiyelim şimdi. Kocaman olmuş maşallah. Şuraya koyayım da şurada dursun. Gelince alacağım şimdi. Burada da sırık domatesimiz var arkadaşlar. Bak. Koca koca döllüğüm girmiş. Her sene yok. Eşkimenlerimiz canlarım, çiçeğim. Bıçaktan çiçekler de bir hoş oldu yazık. Açamadılar, pek açıyordu bunlar. Niyeyse pek açamadılar sıcak olduğundan. Burada kızartma kabağı var arkadaşlar. Akşam safhası bak. Bir kalktı bir kalktı bayağı şey gibi. Papatyalarım var burada. Bağımın dibi. Bak burada da asmam var. Hepsi üzümleri yermiş yazık. Bak. Koparayım da yiyeyim. Avlumun dışı arkadaşlar. Allah buraya veriverdi böyle üzümü. Bin kere maşallah. Böyle bağladık biz, böyle şey yaptık aşağı. İçeride bu kadar daha üzüm yok. Burada pek oldu maşallah. Şuna bak.
Burada da sarı çiçeğim var arkadaşlar. Bunu üreteceğim, çoğaltacağım. Bu böyle açtı. Bak nanem. Şu biberler sonradan diktiydim maşallah, pek güzel oldular. Güneyin hep suladım canlarım ben bunları. Bak. Burada pırasam var. 1 kilo pırasa diktim. Şöyle. Şu hortumda değiyor bunlara. Burada domatesim arkadaşlar. Kadın oldu maşallah. Hasta oldu, domatesini döllemeye başladı. Bak yıldız domatesi. Görüyor musun maşallah buralarda var. Allah yedirmek nasip etsin. Gün ışıklarım açıyor gayrı bak. Buralar benim arkadaşlar. Şuraya bir tane kabak ektiydik. Daha hiç dölümölü yok. Ama maşallah. Günah ayçiçek. Bütün YouTube aileme gelsin bu. Bak bu şeye doğru bakıyorlar. Güneşe. Ha, maşallah tane. Bak ne şey döllemişler. Bir ip olsa da şunu bağlasam şöyle ya. Kırılmadan bağlayayım ben bunu. İp getireyim de. Bura Kadriye yengenin arkadaşlar. Dört kişi yok bu arsayı biz. Elin bu arsa. Ha bir de abla sulamamış. Bunun biber de böyle sık oluyor, ince ince. Büyük büyük olmuyor. Komşunun arsasını ek yok canlar. Ne diyorsunuz, ne diyorsunuz sizler de. İnşallah iyi olursunuz.
Kendi biberlerimi göstereceğim size canım. Bu da fasulyem. Çiçek açıyor, dölleyecek. Daha hiç toplamadım arkadaşlar. Bakın bu da barbunyaymış, kırmızı kırmızı açıyor. Bunun şeyi nerede? Fasulyesi, barbunyası bir şey yok. Anam bir şey yiyor bu. Kaygımın şeyi bir şey yiyor. Böcek. Bakın şimdi maşallah arkadaşlar. Balık biber diyorlar, acı biber ondan olmuş bak. Bunları kızartıyorum. Turşusunu yapacağım böyle bak. Biberlerim oluyor. Baya baya döllemiş maşallah. Bakın maşallah benim biberlerim. Güzel oldular. Ana. Bakarsan bağ olur, bakmazsan da olur derler. Bak. Her şeyini kendim yetiştirdim. Dikmesini, şeyini bakın. Ama çok acı biber olmuş, şuna bir bakın. Cingil cingil dökmüşler maşallah. Otlar çıkmış. Bu otları kavuruyorum arkadaşlar bak. Kızılbacak. Taze taze bak içinde çıkmış, onları ben toplarım. Karınca. Bak bibere, bibere bak. Eller temizlikleri ben satın alıp da yiyor. Şuna bak. İçi dolu temizlik. Görüyor musun arkadaşlar? Yemek isteyen gelsin buyursun toplasın. Suladığımıza pek oluyor.
Aman bin kere maşallah. Şu. Aman dolmuş da kalmışlar. Görüyor musun? Allah peki. Rabbim ağız tadıyla yedirsin inşallah. Fasulyenin çiçeklerinin kıyılarını bir şey yiyor şeyini. Fasulye olmuyor hiç. Ne yiyor, sinek mi yiyor bilmiyorum arkadaşlar. Dün suladım ben de. Bugün değil de yarın sularım arkadaşlar. Sabahtan sularım yarın.